Arkadaşlar bakın bu da kanıtı. Bakın oyun durdurulmuş. Heh. <gasps> Uçtu. Bakın böyle olunca bakın duruyor. Gördünüz mü? Yani korkmayın. Ne kadar canları var lan cadıların. Ölümsüzlük basmışlar kendine. Şöyle bir destekte bulunsam. Şu bana ne çektirdi lan? Ne çektirdi lan? Bana atıyor. Bana geldi. Bana bakıyorlar. Bana geliyor. Galiba patlama yaşanıyor. Bana baktı. Bana bakmadan saldırabiliyorlar ben vurursam. Tamam, karışmayacağım, karışmayacağım. Kaç. Oh my god, hello girl. Öldür. Vay, gel lan buraya. Öldürdüm. Bakalım hangisi kazanmış. Hala savaşıyorlar mı? <laughs> Ben de Creeper'ı yendim. Gelinmiyor. Şöyle bir böyle kırarsak kavga çıktı ya. Ve ben de izlemek için kendimi ille hallere soktum. Aa! Korktum korktum. Hızlı hızlı hızlı. Kaç. Kaç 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 kaç. Gelme gelme gelme. Patlattım. Uy. You are an idiot. Ha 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 ha. You are an idiot. Ha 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 ha. Arkadaşlar kendime edit şarkısı açsam mı? Şu an yan yanalar. Biraz daha yana götürüyorum. Seni de birazcık yana götürürsek. Heh. Kavga başladı. Kav- gerçek bir kavga. Bir dakika arkadaşlar. Dilerim. Arkadaşlar devam devam devam. Kavga var. Pis pis bir kavga var.
Arkadaşlar şu an Grox'un videosuna benzemiyor mu? Yani şey, ben ona vurmasını sağladım yanlışlıkla. Yani mesela onu ispiyonladım, o da ben de onu buna ispiyonladım falan filan, kavgayı çıkarttım. Grox gibi yaptım. Grox gibi. Kaç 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 kaç. Hayır. Lan beni hep yeniyorlar. Bunların kaç kalbi var? Gürzüm olsaydı şok. Ölürdü. Hı? Ne oldu anne? Ki, ne yaptı?
Geğirdim.
Ne yaptı?
Ha diyorum burada kalmaya gidersen burada kal.
Tamam. Hira'ya sor V S değil mi?
Gitti gitti.
V S bence banyo yapmıştır. Ne diyorsun? Şu an arkadaşlar ne oluyor? Hem boğulmuyorum hem boğuluyorum. Bu şey benim biraz hoşuma gitti. Ben de kalktım. Sen niye benim anama şişman diyorsun? He? Yarım kalp. <laughs> Birbirlerine girdiler. Ben kavga ediyorlar anlamında demedim. Gerçekten girerek dövüyorlar birbirlerini. Hoş. Kim bana vuruyor? Aha demir. Ben keşif maden falan yapmaya çalışıyorum. Onlar bana vuruyor. Nasılsa. Gelin lan. Gelin lan buraya. Hepinize vurdum. Hayır. Öleceğim.
Ben taş eşyalar yapacağım. Bu dünyanın en hızlı manhunt'ı olabilir arkadaşlar. Zayıflık mı? Ne kadar çirkin bir büyü ya. Neyse. Kır kır kır. Oha çok çıktı. Ha, zaten demir kazma da değil. <gasps> Bitmiyor. Bitmiyor. Heh, bitmiyor. Bitti sonunda ya. Bakın bu kadarlık bir maden. on yedi tane demirim oldu. Hem de ham bir demir. Aa. Aa. Neyse arkadaşlar, sandık tuzaklısı yok mu bu sandığın? Yok, tuzaklısı yok. Ama tuzaklı kapı var. Puf. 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 Neyse. Gülmemeye çalışacağız. Yuh. Ekle ekle. Bir. Üç tane demirim olsa fena olmaz. What's next? Working, working, still wait. Odunu bitmiştir. Ne dedim? Olabilir. Bye. İki tane daha yapmam lazım. Tamam.
Tamam tamam. Zaten pişmeyecek, bakın geri gidecek. Hızlıca geri gidiyor bir de. Oça bak. You drive me crazy. Gel lan buraya habaş maymunları. Hala mı? Bunlar aklını kaçırmışlar. Akıllarını kaçırmışlar arkadaşlar. İşte ben gideceğim, suyu alacağım. Onlar daha iyi dövüşsünler diye. Ben onlar için iyilik yapıyorum. Onlar birbirleriyle kavga etsin. Yuh. <gasps> Bir de burada doğmam şaka mı? Neyse arkadaşlar, hemen yeni bölümünü çek.